Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sizlere bugün bu harika kelebeklerimin yapımını göstermek istiyorum. Bu kelebeklerimizi sizlerle yapımını aşama aşama yapacağız. Her detayını anlatacağım arkadaşlar. Bu güzel kelebeklerimin videolarımı beğenide bulunup paylaşımda yaparsanız. Evet, hemen burada ben ipimi düğümledim. Ucunu hazırladım, yaktım. Hemen düğümümden tutuyorum. Bu şekilde pozisyon verdim. Hemen buraya ilmek atıyorum. Evet. Hareket eden taraf altta olsun arkadaşlar her zaman. Evet. Yanına diğer parmağımı da kattım arkadaşlar. Burada dolgu mekik çalışması yapacağız. Evet. Burada ilk dolgumu aynı yönden attım. Bu şekilde. Daha sonra buradan buradan üstten giriyorum. İki tane buraya. Altından giriyorum. İki tane de buraya. Üst üste atıyorum arkadaşlar. Evet. altı yedi, iki tane atıyorum. Tek sayıyorum. sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi. Evet, on yedi tane yeterli. Bu şekilde çeviriyorum. Hareket eden tarafı altta. Bura hareket etmiyor. Buraya mekik zinciri yapıyorum. yirmi tane yapacağım arkadaşlar.
Evet, yirmi tane yaptım. Hemen buradan birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdiğim yeri göstereyim. Evet. Birleştirdim. Daha sonra tekrar arasına girdim. Buraya da yirmi beş tane ilmek atacağım. Evet. Sonra bu şekilde oldu. Buradan çekiyorum. Evet. Sonra alttan parmağımı koyuyorum buraya. Tekrar buraya yirmi tane ilmek atacağım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaptım. Buradan alt ipimi çekiyorum. Evet. Buradaki e, kanatlarımın bir tanesini yapmış bulunuyorum böylelikle. Tekrar burada hemen ipimi birleştiriyorum. İpimi aşağıya alıyorum. Evet, buraya iki ilmek attım. Hemen açıyorum arayı. bir, iki. ikiyi bir sayıyoruz arkadaşlar. Alttan giriyorum ikisini de. Buraya da ikisini de üstünden girdim. Buraya da ikisini alttan bu şekilde bu şekilde yapıp döneceğim arkadaşlar. üç tane daha yapacağım bunda ve döneceğim.
Evet. Dördüncüyü bitirdim. İpini asılmak istiyorum. Evet. İpini de tamamen asıldım. Evet. Yapraklı e, kanatlarını yaptım arkadaşlar. Bu aşamada tekrar burada ipimi parmağıma geçirdim. İki katlı. Buradaki ipimi de aşağıya alıyorum. Şimdi buradaki antenlerimizi yapacağız arkadaşlar. Bu antenleri buna başlıyorum. otuz tane yaptım. Burada ayırmadım arkadaşlar. İkisine bir ördüm. Burada ayırıyorum. Sarı ipimden çalışacağım burayı da. yirmi beş tane de antenimin ucunu yapıyorum arkadaşlar. Evet, yirmi beş tane buraya yaptım. Şimdi alt ucumu hemen asılıyorum. Biraz dikkatli asılalım. Evet. Antenimin birisi bu şekilde oldu. Buradaki sarı ipimi oradan işi bitti. Onu hemen oradan alıyorum. Çakmağımla ucunu toparlamak istiyorum. Evet. Evet, antenim birisini yaptım. Evet. Yanına hemen aynı şekilde bir tane daha yapacağım.
Buradaki ipimizi en tabanına alıyorum. Aynısından bir tane daha yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, diğer antenini de bitirdim. Yukarıdaki ipi aşağıya almak istiyorum. Evet. İpleri aşağıya aldım. Burada ipleri keseceğim artık. Evet, kestim. Kalan uçları da yakıp hem sağlamlamak için hem de temizlenmesi için. Evet. Bu şekilde sarı ipimi iki kat ediyorum. Burada herhangi bir yaprağından taktım. Diğerinin altından, üstünden, buradaki antenlerin altından, diğer yaprağın üstünden, burada üstünden geçtiğimin altından geçiyorum. Altından geçtiğimin üstünden bu şekilde dönüşümlü olarak sarıyoruz arkadaşlar. Bir yaprağının da evet ters durmasın. Evet, bir tur atınca şöyle bir sıkalım. Otursun her şey yerine. Evet, bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. İki katlı ip daha iyi oluyor. Hem dolgun duruyor hem de çabucak sarma işlemi oluyor. Evet, ben bu şekilde evet sarıyorum. Ne kadar isterseniz o kadar dolayın arkadaşlar. yedi sekiz dolamada yetiyor. Evet.
Benim için bu kadar yeterli. Göz kararı ile yapıyorum. Burada ipimi kesip çakmağım ile de yakıyorum, yapıştırdım. Tertemiz oldu arkadaşlar. Hiç belli bile değil. İki tarafı da ön gibi. Evet, antenlerimizi de ayırıp şekil verelim. Evet, harika bir kelebeğimiz oldu. Evet, kelebeğimi mekik oyası sıralı dağları ile birleştirip havlu oyasını haline getirmek istiyorum arkadaşlar. Onun için sıralı dağımızın yapımını göstereceğim size. İpimi doladım ben. İpimi kesmeden burada devam etmek istiyorum. Evet, bu şekilde alttan yukarı dolandırdım ve buraya düğüm attım. İkinci düğümü de attım. Daha sonra arasına giriyorum. Zincir çekiyorum burada. Bir tane kırp, kirpik yapacağım. sekiz tane zincir çekeceğim araya. Evet. Tekrar buraya kirpik yapıyorum. sekiz tane zincirimi çektim. Kirpiğimi yapıyorum. Tekrar sekiz zincir yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sekiz tane yaptım. Alt ipimi asıldım ve buradan da asılıp bir araya getiriyorum. Evet, bu şekilde başlangıç oldu. Hemen parmağıma dolayıp oyamı bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Buraya da mekik zinciri çekiyorum on tane. Evet, on tane oldu. Hemen kirpik yapıyorum. Bu şekilde.
üç tane kirpik yaptıktan sonra on tane zincir mekik ilmeği. Evet. Oyamı sıkılaştırıyorum. Hemen alt ipimi birleştiriyorum burada. Daha sonra iki tane ilmek attım. Parmağım arasına alıyorum. Buraya sekiz tane ilmek atacağım. Evet, sekiz ilmeğimi attım. Buradaki e, kirpiğime mekiğim arasından geçirdim. Daha sonra buraya iki tane ilmek atıyorum ve çeviriyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar çevrildiğinde. Daha sonra buraya iki tanesini atmıştım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmeğimi attım. Şimdi buraya bir tane kirpik yapıyorum. Evet, sekiz ilmek atıyorum. Tekrar kirpik yapıyorum. sekiz tane ilmek atıp burada tekrar ipimi çekiyorum. Evet arkadaşlar. Tekrar oyamı bu şekilde çeviriyorum. Tekrar buraya on tane zincir çekeceğim. Ben bunu e, kelebeği montajladığım e, yerde devam etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen o mekiğimi oyamı almak istiyorum. Burada, burada da aynı yerdeyim arkadaşlar. Bundan sonra burada devam etmek istiyorum. Alt ipimi hemen doluyorum. Evet. Daha sonra buraya on üç tane ilmek atacağım. Ee, buradaki eklememizi yapacağız arkadaşlar. beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. on üç tane yaptım. Oyamı Bu şekilde tutuyorum. Mekik oyamın da tersi arkadaşlar. Oyamın da tersini çevirdim. Buradan ortalıyorum. İlk önce e, bu ayağına geçiriyorum. Daha sonraki e, zamanda da diğer ayağını ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde geçirdikten sonra oyamı tekrar çevirip dikkat edin arkadaşlar. Boş, boş kalan ayağı ileride olsun. Onu e, ileriki sırada ekleyeceğiz. Buraya on üç tane daha ilmek çekeceğim hemen. Evet. on üç tane oldu. İpimi burada birleştiriyorum. Ayak kısmını yapacağım arkadaşlar. İki tane ilmek attım, birleştirdim. Sonra parmağımı arasına aldım ve buraya sekiz ilmek atıyorum. Evet, buraya geçiriyorum. Evet, bu şekilde oldu. Buraya iki tane ilmek atıyorum hemen. İki ilmeğimden sonra bu yüzüne geçiyorum arkadaşlar. Şu kısmı yapacağım şimdi. sekiz ilmeğimi yaptım. Hemen kirpiğimi yapıyorum. Evet, sekizden sonra buraya da tekrar kirpik yapıyorum. sekiz tane tekrar ilmeğimi atıyorum. Alt ipimi asılıyorum arkadaşlar buradan. Evet, alt ipimi asıldım. Oyamın bu yüzünü çeviriyorum hemen. Şu kısmı yapacağız arkadaşlar, kirpikli kısmı.
Evet arkadaşlar, kirpikleri yaptım. Alt ipimi tekrar burada birleştiriyorum. Evet, arasına girdim. sekiz ilmek atacağım hemen. sekiz ilmeğimi attım. Daha sonra e, bu kısmı yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet, yaptım, döndüm. Alt ipini asılıyorum. Oyamı da çeviriyorum arkadaşlar. Parmağımı hemen doluyorum. Buraya on üç tane ilmek atacağım tekrar. Evet. Bu kısımda tekrar oyamı çeviriyorum tersini. Kelebeğimin de evet, bu şekilde ekleyeceğim arkadaşlar tersinden önce. Evet. Eklediğim yeri göstereyim. Bu şekilde. Hemen ön yüzünü çeviriyorum. Burada zincir yapıyorum arkadaşlar. Aynı, aynı işlem oluyor bundan sonraki yerinde. Tekrar bu kısmını yapıp döneceğim. Burayı da size daha önce anlatmıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burayı bitirdim. Daha sonra kirpikli tarafından yapıp bu şekilde tamam olsun istedim. Evet. E, modelim şu anda ütülü değil. Ütülendiğinde daha sıpır sıpır olacaktır. Çok harika, güzel bir e, iş oldu. Güzel bir havlu oyası oldu arkadaşlar. İstediğimiz renklerden e, bu e, kelebeklerimizi e, yapabiliriz. Ben beyazdan yaptım.
Ama farklı renklerden de çok harika, şık olur. Şık olacağını düşünüyorum. Evet, videolarımı beğenip paylaşımda bulunmayı unutmayalım. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olaraktan bu güzelliklerden anında haberdar olurlar. Zil işaretini de açarak tabii ki. Evet, yepyeni videolarda buluşma dileğiyle Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, modelimiz tersinden bir güzel, önü de bir güzel küpür gibi oldu. Çok harika.